Ee, herkes şimdi hepiniz bu çadırı soruyorsunuz. üç çarpı üç arkadaşlar çadır söylüyorum hemen. Şimdi içeri gireceğim. Bunda iki pencere var. Biri beyaz yansıma yapıyor, haberiniz olsun. Bakın gördünüz. Saçaklar. Çift, çift çatı var. Şimdi ön taraf gerilecek. O sizi yanıltmasın. Örnek bakın alttan gerdiler şu anda. Dediğim pencere bu bir. İki, yangın soba çıkışını istediğiniz yerden veriyorsunuz. Mantık şu. Evet, profilleri hemen göstereceğiz. Tak çıkar. Demonte bunlar. Evet, çift fermuarlı bir kapı. Bakın böyle takabilirsiniz. Arkadan payınız çok fazla arkada. Ar- arkada payınız çok fazla. Evet.
Var tabii.
Hemen şöyle dönüyorum. Çadırın önünü unutun. Gerilecek. Evet. üç çarpı üç arkadaşlar. iki doksan üç daha doğrusu çadırımız. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, büyük bir kampanya yaptık. Hep söylüyorum. Beni de görmek isteyenler var galiba. İnanmayanlar. Ben Bayrampaşa'dayım bakın. Bura Bayrampaşa'nın metro durağı. Ben kendimi de gösteriyorum. Bu da benim. Lütfen rica ediyorum. Saçma sapan yorumlar yazmayın. Piyasada yedi sekiz bin lira bu çadır. beş bin beş yüze kadar çektik. Allah Muhammed aşkına ne olur.